Hüseyin Film.
Abi biz bu bilgisayarı nasıl halledeceğiz şimdi ya? Babamız da kızdı. Senin elindeki bilgisayarı da aldı. Biz ne yapacağız be abi ya? Çok korkuyorum.
Vallahi abicim en kötü yeni bilgisayar alacağız.
İyi güzel de abim. O nasıl olacak?
Ben ikimize de bilgisayar alacak kadar para biriktirmiştim. Sen rahat ol.
Aa, demek sen para mı biriktirdin abicim?
Elbette abicim.
Oley be. Sonunda yeni bir bilgisayara kavuşuyorum. Abicim biz bu bilgisayarı nereden alacağız tam olarak?
Tabii ki de bizim bu tarafta açılan yeni bilgisayarcı Mahmut abiden alacağız.
Oley be, sonunda. Mahmut abi çok iyi bir insan. Bize satış konusunda yardımcı olur. Ulan sonunda yepyeni bilgisayarlar alabileceğiz be. Hadi abicim ne duruyoruz o zaman? Hemen gidelim.
Tamamdır o zaman. Selamın aleyküm Mahmut abi, ne yapıyorsun?
İyiyim be gülüm. Ne yapayım? Çok şükür bilgisayar satışı yapıyoruz. Hayırdır, bilgisayar mı alacaksınız acaba? Kaç tane lazım? Bize iki tane bilgisayar lazım Mahmut abi. Ve oyuncu bilgisayarından lazım, en iyisinden. Kaç para acaba? Vallahi gülüm ben sana ne diyeyim şimdi bilemiyorum ki ama senin bu bahsettiğin en iyi oyuncu bilgisayarı 12.000 liradan başlıyor. İsterseniz verebilirim. Çok güzel fiyatmış Mahmut abi. Bir abime sorayım. Abicim bilgisayara alalım mı? Ne diyorsun?
Alırız tabi abicim. Mahmut abi, iki tane en iyi oyuncu bilgisayarı tanesi 12.000'den kaç para yapıyor acaba?
Demek iki tane alacaksınız ha? Güzel kardeşim, şimdi senin bu alacağın iki tane bilgisayar toplam 24.000 lira. Uygun mudur acaba sizin için?
Olur tabi Mahmut abi, bende de zaten tam 24.000 lira vardı. Vallahi çok sağ ol.
Turan Bey, peki siz bu iki tane bilgisayarın parasını nakit mi ödeyeceksiniz yoksa kredi kartıyla mı?
Ula Mahmut abi ne şakacısın ha. Tabii ki de nakit para ile ödeme yapacağım. Mahmut abi çok teşekkür ederim. Hayırlı işlerin ve bol kazançların olsun. Görüşürüz abim.
Teşekkür ederim Turancığım, ne demek? Sen sağ ol. Var ya, ilk müşterim siz oldunuz ha. Dükkanı açar açmaz ilk siz geldiniz ha. İlk siftahı size yapmış olduk böylece. Güle güle kullanın. İyi günlerde kullanın. İyi günler, görüşürüz.
Mustafa yeni bilgisayar nasıl, güzel mi?
Vallahi bir şey diyeyim mi sana abicim? Bu bilgisayarlar çok güzel ya. En sevdiğim bilgisayarlar. Hani eskisinden bile daha güzel. Ulan var ya, babamız el koymuştu bilgisayarların. Senin bilgisayarın el koydu. Benimki bozuldu ama sonunda yenisini aldık be abicim. O yüzden o bakımdan çok mutluyum.
Neyse abicim. Hadi geç olmadan biz bilgisayarları kuralım, rahat rahat beraber oynarız.
Olur abicim, tamamdır.